Arkadaşlar öncelikle Ümit'in sonunu Emir getirsin diyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Ve yeni bölümlerde ise Ümit ile beraber Yemin dizisinden başka kimlerin ayrılmasını istersiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Ümit ve Songül yüzünden kötü ve mutsuz bölümlerine durmaksızın devam eden, ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Geride bıraktığımız bölümlerde babasını öldürenin Ümit olduğunu öğrenen Emir ise yeni bölümlerde Ümit'in sonunu getirecek mi? Ümit'i öldürmek isteyen Emir'e ise yeni bölümlerde Feride engel olacak mı? Geride bıraktığımız bölümlerde Songül'ün yaptığı kötü oyunlardan sonra kötü günler yaşamaya başlayan Kemal tüm oyunları ortaya çıkaracak mı? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve yeni bölümlerde Ümit'le beraber Songül'ün de artık sonunun gelmesini isteyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Ümit ve Songül yüzünden kötü ve mutsuz bölümlerine durmaksızın devam eden, ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi, babasının katilinin Ümit olduğunu öğrenen Emir ise yeni bölümlerde Ümit'i öldürmek isteyecek. Fakat Emir'in katil olmasına Feride izin vermeyecektir arkadaşlar. Ve Feride buna engel olmasıyla beraber yeni bölümlerde Ümit cezaevine girerken ardından Songül'ün tüm oyunları yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlayacak. Ve tüm oyunları ortaya çıkıp cezaevine giren Ümit ise Songül'ü de tehdit etmeye başlayacak ve ardından Songül'ün tüm oyunlarını Tarhunlara anlatmaya başlayacak. Ve yaşanan bu bölümlerden sonra artık Yemin dizisi arkadaşlar finale doğru gidecek. Ümit ve Songül Yemin dizisinden ayrılırken Yemin dizisi güzel bölümleriyle birlikte final yapmaya doğru gidecek arkadaşlar. Siz de Yemin dizisini seviyor, takip ediyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayınız.